Rutherford, seni gördüğüme sevindim eski dostum. Johnny sevgili arkadaşım. <laughs> Bess teyze, hiç yaşlanmamışsın.
Hiçbirimiz yaşlanmadık sevgili oğlum.
Ne? Seni gördüğüme sevindim.
Aha, sizi tekrar görmek ne kadar güzel.
Harika bir şey olmuş.
Ne zamandır görüşüyoruz?
Sizi çok özlemişim doğrusu.
Çok güzel.
Bir ömür mü?
<clears throat> Şey, lütfen biraz beni dinleyebilir misiniz? Sizlere yeni ve kıymetli bir arkadaşımı tanıştıracağım. Prenses Sofia.
Herkese merhaba.
Dexter hayatım, bu kız hayalet değil ki.
Aa, evet değil, bu, bu tatlı kız bu şatonun prensesi oluyor ve bu akşamki partimizi mümkün kılan kişi de Sofia.
Sahi mi? Evet, bu durumda. Teşekkür ederim prenses.
Bir şey değil. Biz bir şey sormak istiyoruz. Acaba balo salonunu arkadaşlarım ve ailemle paylaşabilir miyiz?
Salonu paylaşmak mı?
Böylece biz de Cadılar Bayramı'nı kutlarız.
Aha, ama bu nasıl olur tatlı kızım? İnsanlar hayalet görünce çığlıklar atıyor doğrusu.
Ama hayalet gördüklerini bilmezlerse atmazlar.
Ne demek istiyor Dexter?
Hepimiz Sofia'nın perili şatosunun bir parçası olacağız.
Hmm.
Ne güzel.
Hiç değişmedi.
iki yüz yıl önce de. Kesinlikle iyi günler geçirdi.
Çok güzel.
Sofia, inan bana herkes partide çok güzel zaman geçiriyor tatlım.
Dekor da gerçekten bir harika. Hiç bu kadar gerçeğe yakın hayalet görmemiştim. Sanki balo salonunu hayaletler basmış.
Sanki. <laughs> Evet Sofia, sahte hayaletlerinden daha iyiler.
<laughs> İyi numaraydı.
Buna yemek derim. Şu prenses iyi parti nasıl yapılır biliyormuş.
Ah şerefe, şerefe. Şşt, Sofia. Parti nasıl gidiyor bakalım?
Harika, senin sayende. Seninki nasıl gidiyor?
Çok başarılı ve senin sayende.
Cadılar Bayramın kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun tatlı kız.